Merhaba arkadaşlar. 27 Şubat Pazar Diyarbakır At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar Diyarbakır'da gün üzerinde 6 koşu bir program vardı. Saat 8'e birinci koşuyla altılı başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Handikap 15, 5 yukarı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar ben burada 2 numara Winterfield diyeceğim. 2 numara Winterfield bankodur. İstanbul'da doğuya geldi arkadaşlar. Diyarbakır'da bir koşu kazandı. Ondan sonra Urfa'ya götürdüler. Ben Diyarbakır pistini sevdiğinden dolayı 2 numara Winterfield bankodur bende arkadaşlar. 1200 metre kaçak at. Saat 8.30'da ikinci koşu altılayan ikinci ayağıdır. Handikap 13. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 8 numara Ramfor Baba Asun Turan'la. Daha sonra 5 numara Novzara. 6 numara Yerbaşı. 1 numara Yaparsın Aşkım. 2 numara Die Hard. 3 numara Havar'ın Kızı. 4 numara Matador Cemal. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu 10 numara Yeranet var. Bu da takvimde bir at arkadaşlar. 10 numarayı da değerlendirebilir. Arkadaşlar bir bankomuz daha var. 2 ile 3. ayağı kalabalık tutacağım arkadaşlar. Saat 9'da 3. koşu. Altılı ayağın 3. ayağıdır. Handikap 15. 4 ile yukarı Araplar. Özür dilerim arkadaşlar. 4 ile yukarı İngilizler 1200 metre kum. Buraya geldim. 1 numara Bogata. Menderes Avşar'la. Daha sonra 2 numara Serdar Han. 3 numarayla Ekürü'dür. 4 numara Serpehlivan. 5 numara Helbent. 7 numara Supurus. 6 numara Sungurbek. Ben 9 numara Arı Soylu diyeceğim arkadaşlar. 1, 2, 4, 5, 7, 6, 9. Saat 9.30'da 4. koşu. Şart 19. 3 yaşlı İngilizler 1100 metre kum. Burası meydan sayılır arkadaşlar. Buraya geldim 5 numara Rosida. Daha sonra 7 numara Celal'ım.
Ve 3 numara Kızım Simge. Arkadaşlar orta ölçekli kuplar için bu 3 at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Bağ Güzel'de değerlendirebilir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız kapatabilir arkadaşlar. Saat 10'da 5. koşu. Altılı ayağının 5. ayağıdır. Şartlı 3. 4'te yukarı Araplar. 1800 metre kum. Buraya altın 2 numara Komet. Daha sonra 3 numara Reber. 3 ile 6 ekürüdür. Arkadaşlar orta ölçekli kuplar için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Buran ve 4 numara Şenalp'ı değerlendirebilir. Saat 10.30'da 6. koşu. Altılı ayak son ayağıdır. Şartlı 3. 4 yaş Araplar. 1200 metre kum. Burada 12 numara Papel diyeceğim arkadaşlar. 12 numara Papel bankodur arkadaşlar. 12 numara Papel bankodur arkadaşlar. Arkadaşlar hem Diyarbakır üzerinde tahminlerim bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yapardık. Son ayakta 12 numara Papel bankodur. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız için arkadaşlar burada sıralı 5 bahis vardır. 11 numara Yalı Kılıç Bey var. Değerlendirebilirsiniz. 3 numara Patuk Ağası var. 2 numara Ertunga var. Değerlendirebilirsiniz bunları arkadaşlar. Ben sıralı 5 bahisten dolayı söyleyeyim arkadaşlar. Yoksa 12 numara Papel bankodur bize. Buraya 2-3 orta ölçekli kural için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 ile 4'ü değerlendirebilir. Burada 5, 7, 3 orta ölçekli kural için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1'i değerlendirebilir. Daha büyük oynayan arkadaşlarımız kapatabilir de. Buraya 1, 2, 4, 5, 7, 6, 9 dedik. Çok at önerdim. Buraya 8, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Daha büyük oynayan arkadaşlarımız 10 numara yaran hat var. Onu da değerlendirebilir. Burada 2 numara bankoduk arkadaşlar. Winter 1. Arkadaşlar ben Diyarbakır üzerinde değerlenmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umudan faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutulaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi günler.